Sevgili izleyenler, araç muayene istasyonlarına araçlarının muayenesini yaptırmak için giden vatandaşlar birçok sorunla karşı karşıya kaldıkları gibi 10 dakikalık bir kontrol sonrasında yüksek ücretlerde ödemek zorunda kalıyor. Kanal Urfa mikrofonlarına konuşan vatandaşlar 440 lira ücretin hangi işlem karşılığında alındığını yetkililere sordu.
Paramızla rezil oluyoruz yani. Yani hiçbir hizmet alımı söz konusu değil burada. Tamamen bir soygun bu.
Türkiye genelinde araçların muayenelerini gerçekleştiren araç muayene istasyonlarına vatandaşların tepkisi gitgide büyüyor. Fahiş fiyatlar, keyfi uygulamalar, randevu alınırken yaşanılan sıkıntılar ve daha birçok konuda yaşanan sorunlar vatandaşı adeta canından bezdirdi. Şanlıurfa Mardin Karayolu üzerinde bulunan araç muayene istasyonunda da durum farklı değil. Araç kuyrukları sabahın erken saatlerinden başlayarak mesai saatinin bitimine kadar sürüyor. Araçlarını muayeneye getiren vatandaşlar da 40 dereceyi aşan sıcaklık altında saatlerce bekleyerek keyfi uygulamalara maruz kaldıklarını, bunun yanında araçlarını eksiksiz muayeneden geçirebilmek adına adeta kılı kırk yardıklarını söyledi. Kanal Urfa mikrofonlarına konuşan vatandaşlar 440 lira ücretin hangi işlem karşılığında alındığını yetkililere sorarak cevap istedi.
Bu sıcak güneşte bize 5 tane koltuğu çok görüyorlar. Bu alınan paranın dayanağı ne? Yani yapılan işlem ne? Ortada işlem yok. Düpedüz bildiğiniz soygun yani. 440 lira para aldılar benden. Karşılığında ne yapılacak aracıma? Hiçbir şey yapılmayacak. Şuradan girecek aracım karşı taraftan çıkacak. Ve 450 lira para veriyorum. Bu da bir ranttır. Başka bir şey değildir. İnsanları görüyorsunuz efendim. Şöyle hepsi böyle araçlarını böyle ne bileyim. Yani insani bir muamele yok. Sıkıntı. Ülkem adına utanıyorum yani.
Ya mağdur zaten. Gördüğünüz gibi sıradayız. Efendime söyleyeyim bu fiş sıkıntıları var. Ücretler. Yani boş 10 dakikalık için 450-500 lira alıyorlar. Bir de en ufak bir şeyde geç. Get masraf ya bu şekil yani. Mağduruz anlayacağınız.
Yazık günah değil mi millete şimdi? Bu güneşin altında, bu sıcağın altında. Yani yazık. Aldığı para 400, 426 milyon 5 dakika giriyor çıkıyor oradan ya. Ben yükü alıyorum Antep'e gidip geliyorum 420 milyon para kalmıyor bana.
Paramızla rezil oluyoruz yani. Yani hiçbir hizmet alımı söz konusu değil burada. Tamamen bir soygun bu. Bir hapishane. Yani tabiri caizse bir Guantanamo hapishanesine benziyor. Yani insanları görüyorsunuz. Tabii insanlarımız da böyle gariban kesimden olduğu için, hani kendini yeterince ifade etmediği için daha çok başımız ağrıyacak gibi.
Alamıyoruz, hizmet alamıyoruz. Oturacak yer yok. Yani affedersiniz reziliz burada.
Mağduruz abi. Kimse düşünmüyor abi. Kimse şoförü düşünmüyor. Mağduruz abicim.